Personel Yönetim Modülü, işletmenizin insan kaynakları süreçlerini uçtan uca yönetebilmeniz için geliştirilmiştir. Bu modül, personel prim hesaplamaları, performans takibi, işe alım süreçleri ve özlük işlemlerine kadar geniş bir yelpazede ihtiyaç duyduğunuz tüm özellikleri bir araya getirir. Personel Yönetim Modülü ile yeni personel kayıtları kolayca oluşturulabilir, mevcut kayıtlar güncellenebilir veya silinebilir. Çalışanlarınıza ait tüm bilgilere hızlıca ulaşabilirsiniz. Aday havuzunu yönetebilir, başvuruları inceleyebilir ve pozisyon eşleştirmelerini kolaylıkla yapabilirsiniz. Çalışanların aylık ve yıllık performansını takip edebilir, performansa dayalı prim ödemelerini otomatik olarak hesaplayabilirsiniz. İzin taleplerini, izin haklarını ve mesai saatlerini anlık olarak kontrol altında tutabilirsiniz. Maaş, avans, sosyal yardımlar ve özel sağlık sigortası gibi ödemeleri kolayca yönetebilir, her bir çalışana özel finansal işlemleri kaydedebilirsiniz. Sistemimizin bu güçlü modülüyle insan kaynakları süreçlerinizi daha hızlı ve verimli bir şekilde yönetebilir, işletmenizin verimliliğini artırabilirsiniz.